Benim güzel ve... Bir dakika, bu videoya böyle girmeyelim. Biraz sakin bir şekilde konuşalım. Çünkü bu videonun konusu önemli. Bu videoda C K Yardım Kulübü'nü kuruyoruz sizinle beraber. C K Yardım Kulübümüzde iki tane yardım yapacağız. Bir tanesi hayvanseverler yardımı, hayvanlar için olacak. Ayrıntılı anlatacağım az sonra. Diğeri de üniversite öğrencileri için olacak. Biz aslında katılımımız yoktu bizim kanalımızda. Ama algoritma için iki üç ay önce bunu açtık. Hatta açtım ama bununla alakalı bir video yapmadım. Kimseye de bir duyuru yapmadım. Sadece katıla gelenlere dedim ki ben buradan aldığım parayı üniversite öğrencilerine burs veriyorum dedim. Ama bunu duyurmak istemiyorum dedim. Ama gördüğüm kadarıyla kimse katıla gelmiyor. sekiz, dokuz, on kişi var katılda. Düşünebiliyor musunuz? dört yüz bine yakın bir kanalız. Sadece dokuz on kişilik bir katılımız var. Anladığım kadarıyla bunu duyurmak lazım. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Şundan dolayı aslında duyurmaya karar verdim. Zaten o burs kısmında ben zaten veriyorum. Vereceğim de. Onda bir problem yok. Ama kardeşimin bir arkadaşı var. Veterinerlik okuyor ve bu konuda o kadar çok fazla yardım ediyor ki hayvanlara. Yetiştiremiyor mama. Ona mama desteği olma noktasında katılı açma kararı aldım böyle ve duyurma kararı aldım. Şöyle yapıyoruz. iki buçuk lira var aşağıda bakın. Bir de yedi buçuk lira var. Bu ikisinden gelen ücreti mamaya vereceğiz. Yani o arkadaşa vereceğiz, mama alacak ve biz de fişini geleceğiz topluluk kısmında yayınlayacağız. otuz lira ve yüz elli lira var. Zaten onlara kimse katılmaz. Onlar da burs verilecek ki beş yüz liralık burs zaten veriliyor. Verilmeye devam edilecek. Gelirse oradan içine koyulacak, gelmezse de ne yapalım? Veriliyor zaten. Ha ileride baktık ki çok geliyor ki böyle bir şey hiç ummuyorum. Çok gelirse de o bursu arttırırız ya da iki kişiyi çıkartırız. Ben tanıdığım birine veriyorum bu bursu. Eğer o üniversiteyi bitirirse yine tanıdığım başka birine vermeye devam edilecek bu zaten. Evet gençler, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.